Domates. <clears throat> Domates. Semih. Semih. Dilaylom kupa. Halı kenarları yapılır. Anında teslim edilir. Overlokçu geldi. Ayağınıza geldi.
O ne ya? Megafon mu?
Hemen yapılır. Halı, kilim, yolluk,
Kilim.
Abi bana versene, kapamadım.
Paspas.
paspas kenarları,
<laughs> Flex kenar.
halı flex kenarları, duvar halıları anında kenarları dikilir, verilir.
Nereden geldi bu?
Dün çarpıyordu işte hani Altar yapmaya çalışıyor diyor şunu. Onu yapmaya çalışıyordu Altar.
Ey Allah.
Çarpamadı ya.
Yapamadı mı?
Hı.
Megafon mu hani? Şunu abi şarja takayım ya.
Evet.
Bu tam bayağı uzun şarj olması lazım sanırım.
Evet.
Çünkü hiç kapalı şu anda, açılmıyor.